Evet abi hoş geldin. Fidanların özelliği şu. Bunların daha bir 7-8 sene önce bir örneğini getirdim, diktim. Çok güzel verim verdiler. Ve aynı cevizden Maraş gittik, aldık, geldik. Ve bu yıl onların meyvelerini aldığımız için memnun, çok memnun kaldık. Onun için bunları tercih ettik. Ve soğuk yakmaması için, böyle üzerine koruma amacıyla, soğuktan, dondan koruma amacıyla bu çuvalları geçirdik. 15 gün sonra Şubat 15'te çıkartacak. Rüzgar çok, efendim, soğuk çok oluyor. Ondan dolayı bunları esirgemek için, muhafaza etmek için bu çuvalları geçirdik. Bu muhafazaları. Bizim özü kalın olduğu için soğuğa fazla dayanmaz. Bu daha bunlar ilk seneleri, ilk 1-2 senesi olduğu için korumak için mecburen böyle bir şeye başvurduk. Yani çekenler oluyor. Bu niye böyle? Hani arkadaşlar hiç böyle bir deneyim yapmamışlar. Dedim ki durum böyle. Konluk, günlük gelip kontrol ediyor. Çözülen var mı? Açılan var mı? Onun için tabii her gün şey yukarı hemen hemen de gelip bir kontrol ediyor.